Herkese merhaba arkadaşlar, Çılgın Yolcu kanalına hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bu videoda size Yemeni'den bahsedeceğim. Yemeni bileniniz ya da duyanınız mutlaka vardır. Yedi Güzel Adam dizisini izlemiş olan arkadaşlar da oradaki Yemenici dayıdan Yemen'in az çok ne olduğunu tahmin edebiliyorlardır. Arkadaşlar, Yemeni ilk olarak Yemen'de bulunan Yemeni Ekber adında bir kişi tarafından yapıldığı için ismi Yemeni'dir. Buradan Halep'e, Halep'ten de çıraklar, tüccarlar vasıtasıyla Kilis'e, Antep'e, oradan da Maraş'a kadar gelmiştir arkadaşlar. Ve günümüzde halen daha bu yörelerde kullanılmakta, işlenilmekte ve satılmaktadır. Diriliş Ertuğrul, Kuruluş Osman gibi dizilerde de arkadaşlar bu ayakkabılar kullanılmakta. Altı göne, kösele dediğimiz üstü deri bir ayakkabıdır. Serin tutuyor ve yaz aylarında bu yüzden çok tercih ediliyor arkadaşlar. İsteyen arkadaşlar N on bir, Trendyol gibi uygulamalardan bu ayakkabılardan sipariş verebilirler. Bunlar da ufak bir anekdot olarak söylemiş olalım. Sözü fazla uzatmadan Yemeni yakından inceleyelim.
Yemeniciler çarşısı burası oluyor arkadaşlar. Bakırcılar, yemeniciler. Yemeniler, yemeniler. Birazdan bir repörtajda yaparız. Birebir görüşürüz. Şöyle bir ilk önce video çekmiş olayım. Burada eşek semerleri var arkadaşlar. Maraş'ın baharatları da çok meşhurdur. Arkadaşlar şöyle bir Yemenici abinin dükkana geldik. Burada önceden hazır yapılmış yemeniler var. Hala daha böyle el emeği göz nuru yapılmakta değil mi abi? Kaç yıldan beri yapıyorsun abi?
Çocukluğumuzdan beri bu işin içerisinde.
Çocukluğunuzdan beri. Ölçüyü alıyorsunuz, ayağa, ayağa göre de yapıyorsunuz değil mi abi?
Ayağa göre de yaparız. Belli kalıplarımız var. Öyle de yaparız.
yüzde yüz deri mi abi bunlar?
Tamamen deri. Üstü komple deri. Buyur abi. Bak abi.
Süsler yedi buçuk lira on beş lira.
Müşteriler de geliyor ara ara da.
Onlar yedi buçuk çıktısı on beş.
Abi bu yüzde yüz deri olduğu için kimi diyor ki belki terletme olabiliyor yazın. Öyle bir şey var mı?
Yok. Ayakta terleme yapmaz, kaşıntı yapmaz, ayağının terini çeker. Tamamen deri olduğu için deriler ayaktaki teri çeker.
Evet.
Lifleks olursa, naylon olursa terler. Deri ayağı terletmez.
Evet arkadaşlar, Yemeni'nin serüveni bu şekilde. altı yedi yüz yıllık bir tarihe sahip. Altı topuksuz rahat bir ayakkabı. Son olarak arkadaşlar, kanalıma abone olmadıysanız abone olup like atıp bana destek olmayı unutmayın. İzlemediyseniz diğer videoları mutlaka izleyin. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.